Yapıyorsun oğlum sen? Ha? Oğlum. Ömer Faruk. Ömer Faruk. Ne yapıyorsun oğlum? Çiş mi yaptın oğlum? Çiş. Çiş mi yaptın sen? Çiş mi yaptın sen? Ha? Çiş mi yaptın oğlum? Altını mı alacağız senin? Altını mı alacağız? Ha? Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız? Anne. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Elini emiyor musun sen? Elini mi emiyorsun sen? Elini mi emiyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Hı? Oğlum benim. Oğlum benim. Kuşum benim. Çirkinim benim. Aman. Yerim ben seni. Yerim ben seni. Allah. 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 Allah oğluma Allah. Çiş yapmış benim oğlum. Altını mı değiştireceğiz? Ne yapacağız? Sıkıldın mı? Sıkıldın mı oğlum? Ömer Faruk. Oğlum. Aman. Yo yo oğlum sen yo. Vay vay vay. Seni seni. Seni seni.